I can't, I can't, I can't, I can't stay, stay.
Merhaba arkadaşlar, ben Aysema Zorba, videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır video paylaşmıyordum, bunun farkındayım. Çok yoğun bir e, tempoda seyrediyordu hayatım. <laughs> Onun için e, ilk bulduğum fırsatta video çekeceğim demiştim zaten ve şu anda da e, fırsatını yakalamışken neden çekmeyeyim dedim arkadaşlar. E, öncelikle şunu e, söylemek istiyorum. Bugün bahsedeceğim konu e, sadece e, belli bir kitleyi ilgilendirdiği için detaylı bahsedeceğim. Uzun olabilir, kısa olabilir. Hani bilmiyorum, o e, gidişatı ben belirlemiyorum burada konuşurken. Bakalım nasıl olacak. Ee, İnşallah fazla uzatmadan anlatırım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere turizm rehberliğini anlatacağım. Yani turist rehberliği mesleği hakkında bilgi vereceğim. Bildiğiniz üzere ben Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde turist rehberliği okuyorum. Ee, yani okuyorum, Konya'dayım şu an arkadaşlar. Ee, öncelikle şimdi internette bulabileceğiniz bilgileri vermeyeceğim burada size. Hani kendi bildiğim ve sizin de bilmeniz gerektiğini düşündüğüm bilgileri aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Turist rehberliği nedir? Yurt dışından veya yurt içinden e, günübirlik veya haftalık turlara e, çıkan insanları, misafirleri, biz misafir demeyi tercih ediyoruz, müşteri değil, misafirleri e, gezdiren, onlara eşlik eden, onlara bir nevi liderlik eden kişilerdir turist rehberleri. Hem anlatım yaparlar, yani tur esnasında sabah sizi alıyorlar, akşama kadar sizin yemenizle, içmenizle, yaşadığınız sağlık problemine kadar her şeyinizle ilgileniyorlar ve e, size yani her alanda anlatım yapıyorlar arkadaşlar. Yani bunu yapan kişilere turist rehberi diyoruz. En azından ben pek toparlayamasam da ben böyle diyorum. Yani benim gözümde turist rehberi bu. Şimdi arkadaşlar, turist rehberi olmak için belli başlı şartlar var. Öncelikle e, üç şekilde turist rehberi olabiliyorsunuz. Birinci yol çok basit. Sınavlarınıza giriyorsunuz ve bir üniversitede e, dil puanı, T M, Y G S altı bilmiyorum. Hani bu üçünden birinin puanıyla girdiniz o üniversitede dört yıl turist rehberliği okuyorsunuz. Ardından da lisans mezunu oluyorsunuz zaten. Gerekli şartları yerine getiriyorsunuz ve rehber oluyorsunuz. Yani kokartınızı, yani ruhsatnamenizi almaya hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. İkinci yolumuz da şu. Bakanlık, bakanlığımızın düzenlediği sınavlar var arkadaşlar. Bakanlığımızın düzenlediği kurslar var. Bir üniversite mezunusunuz, örneğin işletme mezunusunuz ama rehberlik yapmak istiyorsunuz, yapabilirsiniz. Bakanlığımızın düzenlediği kurslara birkaç ay sürüyor zaten bu kurslar. O kurslara gidiyorsunuz arkadaşlar. Ee, yani bir üniversite mezunu olmanız gerekiyor ama o kurslara gidiyorsunuz, eğitimlerinizi alıyorsunuz. Ardından da belli sınavlara girip E, bizim yani üniversite mezunu rehberlerin, e, yaptığı bütün şeyleri yaparak, bütün aşamaları giderek rehber olabiliyorsunuz. O aşamaları da biraz sonra anlatacağım. Üçüncü yolumuz da şu, e, yani lisans mezunu, yani dört yıllık bir üniversite bitirmenize gerek yok bu bölümden mezun olup hani rehber olmak için arkadaşlar. Hani kurs da var, dört yılda okuyabilirsiniz, iki yıllık da okuyabilirsiniz. Bir meslek yüksekokulu'nda iki yıllık, e, turizm rehberliği bölümünü okuduktan sonra aynı şekilde rehber olabiliyorsunuz arkadaşlar. E, şimdi iki yıllıkla dört yıllığın farkı erkekler için genellikle şey oluyor. Hani bu askerlik mevzusunda tam olarak o konuyu detaylı bilmiyorum arkadaşlar. Askerlik mevzusunda süre bazında farklılıklar oluyormuş. Hani, e, sanırım dört yıllık a-, em, öğren-, e, üniversite mezunu bir öğrenci, bir erkek öğrenci daha kısa bir askerlik yapıyormuş. Bilmiyorum artık o konuları erkekler <laughs> düşünsün diyorum şu an. Detaylı bilmiyorum arkadaşlar ama iki yıllık, e, şey gibi, e, dört yıllık turizm rehberliğinin hani sıkıştırılmış bir eğitim oluyor arkadaşlar. Benim gözümde şu an pek de bir farkı yok. Evet, aldığınız eğitimler, size o eğitimi veren hocalar farklı oluyor ama benim gözümde dört yıllıkla iki yıllık, e, turist rehberliği bölümünün farkı yok arkadaşlar. Çünkü hani, e, sonuç itibariyle dört yıllık bir üniversitede okuyorum ben şu an, dört yıllık bir bölüm okuyorum ama e, bizim işimiz okulda öğrenilecek bir iş değil arkadaşlar. Turist rehberliği okulda öğrenilecek bir iş değil. Evet, bilgileri alırsınız. Evet, e, her açıdan, e, ne bileyim arkeoloji, e, mitoloji, bunları öğrenebilirsiniz bir şekilde. Ama sahaya çıktığınızda her şeyi unutuyorsunuz arkadaşlar. Bizim işimiz sahada öğrenilir. Yani tura çıkmanız gerekiyor. Gerek apranti olarak gerek başka yollarla. Tura çıkıp o, o ortamın, e, bir havasını içinize çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, olay aslında sizde bitiyor. Eğer diliniz varsa, İngilizceyi mükemmel konuşuyorsanız, bilginize inanıyorsanız, hani bu işi yaparım diyorsanız iki yıllık okursunuz temiz, iki yılın sonunda tak işe başlarsınız ve hani benim gözümde, e, yani, e, diğer türlüsü hani tecrübeli insanlar için, bu işe hemen atılmak isteyen insanlar için diğer iki yıl okumak kayıp benim gözümde. Çünkü hani ben şu an haftanın dört günü okula gidiyorum, üç günüm boş ve hani sürekli boş bir zamanım var. Yani iki yıllık okusaydım tak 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 hemen şimdi mesela ikinci sınıf bitti benim şu an. Şu anda mezun olacaktım, belki de işe başlayacaktım arkadaşlar. Bunu bilemeyiz. Ee, ne kadar çok iki yıllık ve dört yıllıktan bahsettim değil mi? Hani söylediğim gibi bu sizin elinizde. Hani Eğer diyorsanız ki ya ben iyi de rehberlik okumadım, o zaman da bakanlığımız sizin için sınavlar zaten düzenliyor, kurslar düzenliyor. Oradan da, e, bir şekilde rehber olabiliyorsunuz. Yani her şey için çok geç değil arkadaşlar. E, şimdi tamam, kazandığınız iki yıllık dört yıllık kurslar, nasıl eğitimler görüyorsunuz? Arkadaşlar bir turist rehberi her açıdan bilgiye sahip olmak zorundadır. Türkiye'de mi rehberlik yapacaksın? Ki Türkiye'de rehberlik yapacağız, doğru ya. <laughs> Türkiye'de, yani Türkiye coğrafyasını bilmeniz gerekiyor. Bir coğrafyacı kadar iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yurt dışından bir misafir geldiğinde size soracak bu dağın adı ne? Bilmediğiniz zaman işte o zaman o adam size böyle farklı yaklaşacak. Diyecek ki bu acemi bu işte herhalde bilmiyor ya da tecrübesiz. Yani sizin, e, kendi hani profesyonelliğiniz ortaya çıkamayacak ki zaten Türkiye coğrafyasını bilme, bilmeyerek, e, turist rehberi olduysanız, hani bir şekilde nasıl becerdiyseniz de olduysanız yani profesyonel değilsinizdir zaten arkadaşlar. Bir turist rehberi coğrafya da bilmek zorunda, din de bilmek zorunda. İslam'ı bilmek zorundayım, Hristiyanlığı bilmek zorundayım, Yahudiliği bilmek zorundayım arkadaşlar. Çünkü bana Hristiyan bir misafir de gelecek, Yahudi bir misafir de gelecek, Hindu bir misafir de gelecek ve ben onların dinlerini bilip onlara öyle yaklaşmalıyım ki hani o insanlar da memnun kalabilsin arkadaşlar. O sekiz dakika olmuş, ne çok konuşmuşum. Yani turist rehberliğini çok hafife alıyorlar fakat hafife alınacak bir iş değil. Gerçekten her açıdan her bilgiye sahip olmamız gerekiyor. Arkeoloji de bilmek zorundayız, dil de bilmek zorundayız, mitoloji de bilmek zorundayız, Antik Yunan'ı da bilmek zorundayım, Roma'yı da bilmek zorundayım arkadaşlar. Onun için çok zor bir işimiz var. Evet, çok zor bir işimiz var. Bütün bunları yaptık, bu dersleri aldık. Rehber olmamız için şöyle, öncelikle kırk beş günlük staj yapacağız. Ya bu az önce değindiğim mevzu, ya mevzuların başında değindiğim konuya geliyorum şimdi. Arkadaşlar staj yapmamız gerekiyor. Mezun olmamız gerekiyor. Yani ruhsatnamemizi alabilmemiz için staj yapacağız. Mezun olmuş olacağız. Ardından, e, Y D S sınavından, e, yetmişin üzerinde, sanırım yetmiş beş, yetmiş beşin üzerinde bir puan almamız gerekiyor ki çok zor <laughs> o sınavlar. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Ve bunun yanı sıra, e, Türkiye turuna çıkmamız gerekiyor. O da nasıl bir şey? Onu da size şöyle söyleyeyim. E, hangi bölgede rehberlik yapmak istiyorsunuz? Ya o sizin isteğinize bağlı. Diyorsun ki ben sadece Akdeniz bölgesinde rehberlik yapmak istiyorum. O bölgenin turuna çıkıyorsun, e, ve ardından kokartında Akdeniz bölgesinde rehberlik yapabileceğine dair bir ibare görüyorsun. Ama kurallarımız var. Çünkü Akdeniz bölgesinde rehberlik yapma hakkın var. Ama diğer bölgelerde rehberlik hakkın e, olmuyor o zaman. Yani öyle de bir kuralımız var. Tüm Türkiye'de bir tur yapıp, yani tüm Türkiye'yi gezip ardından ülkesel bir kokart da alabiliyorsun. Yani bölgesel rehberlik yapmak da senin elinde, ülkesel rehberlik yapmak da senin elinde. Bu işte bir miktar para da konuşuyor arkadaşlar. Şimdi parasal mevzulara girmeyeceğim. Hani işte e, söylediğim gibi bu ülkesel turunuzu da yaptıktan sonra işte diğer aşamalar sırasıyla geliyor. Şimdi sanırım değinilecek önemli şeylere değindim. İşle alakalı, her şeyle alakalı. Şimdi asıl mevzu şu. Ben bir kadınım ve turist rehberliği okuyorum. Evet, insanlar bunu duyunca çok şaşırıyorlar. Aa, kadın mı? Nasıl olur böyle bir şey? O nasıl gezdirecek? Ya kadının cavurla ne işi olur lafını duydum arkadaşlar. Cavur dediğimiz şöyle, hani yabancı turist manasında, hani bir kadının turistlerle ne işi olur? Onların arasında ne işi olur? Yani bu tarz böyle köylüce tabirler duydum ben. Kendi kulaklarımla duydum. Arkadaşlar bu iş öyle değil. Bu video birilerinin işine yarasın diye çekiyorum. Özellikle kızlar için çekiyorum ben bu videoyu. Çünkü e, arkadaşlar gerçekten e, yani insanlar çok cahil bu konuda. Ya tamam biliyorum bir kadın için çok zor. Günü gelecek turist rehberliğinin çok zor yanı var. Günü gelecek dört saatlik uykuyla enerjik olmak zorunda kalacaksınız. Çünkü o yurt dışından veya yurt içinden gelen o misafirler oraya sizin mutsuz yüzünüzü çekmeye gelmediler. Onları mutlu etmek zorundasınız. Onları eğlendirmek zorundasınız arkadaşlar. Onun için ne kadar enerjiniz düşük olursa olsun o turda gülümseyip enerjik bir şekilde oradan oraya koşturmanız gerekiyor. Ya ne bileyim, bunun dışında sıcakkanlı olmanız gerekiyor. İnsanların halinden anlamanız gerekiyor ve bu işi yapmak istiyorsan eğer gerçekten lider ruhlu olman gerekiyor. O turu organize etmen gerekiyor. Tur esnasında çıkabilecek herhangi bir pro- problemi anında çözüme kavuşturman gerekiyor. Bu konuda kendine güveniyorsan turist rehberi olabilirsin bence. Tabii dil de gerekiyor bu konularda ama neyse işte e, arkadaşlar onun dışında kadınlar için değineceğim nokta şu. Şöyle söylüyorlar. Ya şimdi hatta yakın bir tarihte bir arkadaşım, yani evet arkadaşım, kardeşimin arkadaşı bana danıştı ve dedi ki iyi tamam hoş bu bölümü okuyoruz, mezun oluyoruz, çalışacağız falan ama biriyle evlendiğimizde çocuk falan olduğunda bu işi bırakmak zorunda kalmayacağız mı tarzı bir soru geldi. Arkadaşlar şimdi evet hiçbir Türk erkeği, net olarak söylüyorum, hiçbir Türk erkeği E, bu mesleği kaldıramaz. Hani ben buna inanıyorum. Hani yani şey kaldırabilirler ama işte o, o Türk erkeğini bulmak gerekiyor. Arkadaşlar e, zamanı geldiğinde haftalık tura çıkacağız. Düşünün. Siz kendiniz düşünün. Kocanız bir hafta boyunca evde yok. Ve hani her açıdan, her milletten kadın ve erkeklerin toplandığı bir ortamda bir hafta boyunca oradan oraya takılacak. Size bazen size yirmi dakika konuşup kapatmak zorunda kalacak tur var çünkü. Bazen hani iletişime bile geçemeyeceksiniz. Öyle zamanlar da olacak. Bunu siz bile hani bir kadın olarak şahsen ben bile kaldıramam. Onun için e, hayatınıza bir erkek girdiğinde bunu onunla konuşmanız gerekiyor. Yani ve hem o hem de sizin açınızdan böyle orta yolu bulmanız gerekiyor. Örneğin haftalık tura çıkmayacaksınız. Günübirlik turlar. Sabah çıkacaksınız evden, akşam geleceksiniz şeklinde turlara çıkarsanız arkadaşlar hem eşiniz memnun olur hem siz memnun olursunuz. Ha çocuk mevzusuna gelince e, evet ya erkekler için bu iş benim gözümde çok kolay ama kadınlar için çok zor. Evlendiniz, bir şekilde her şeyi yoluna soktunuz tamam ama çocuğunuz olduğunda mesleğe iki yıl, benim gözümde en aşağı iki yıl ara veriyorsunuz arkadaşlar. Yani o da şöyle gerçek manada ara vermek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü o çocuk belli bir yaşa gelecek, büyüyecek falan filan ya. Elden ne gelir? O süreçte iki yıl ara vermeniz gerekiyor ki e, sorun değil, bizim mesleğimizde böyle e, rehber oluyorsun ama e, belli bir süre mesleğe ara da verebiliyorsun. O yıl meslek, yani o yıl rehberlik yapmak istemiyorsan ya, yani yapmıyorsun. Bu senin elinde. Bu hani bu tamamen bu seçimi sana bırakıyoruz. Bırak, ben bırakmıyorum. Bırakılmış yani. İki yıl ara verirsin, ardından mesleğe geri dönersin. Ardından yine yaparsın işini. Çünkü bu iş turizm işi. Turizm işinde arkadaşlar hani eğer işini hakkıyla yapıyorsan para var yani. Yani gerçekten mükemmel bir iş. Ama kadınlar için çok zorlukları var. Ama dediğim gibi evliliği, çocuğu bu şekilde yoluna koyacaksan, koyabileceksen kendine, bu konuda inanıyorsan bu işi yaparsın arkadaşım. Yani ben şahsen çocukluğumdan beri, beri turist rehberi olmak istiyorum. Bunun için yaşıyorum ve e, yani hiçbir şeyin benim mesleğimden bir adım ön, önde olduğunu söyleyemeyeceğim şu an. Yani her şey e, bugünler için yaşadım. Her, her şeye bugünler için katlandım ve e, ben bu okuldan mezun olduktan sonra kocam gelecek bana diyecek ki sen bu işi yapmayacaksın, yok öyle bir dünya. Onun için kendinize adam gibi adamlar seçip o adam gibi adamlarla anlaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu iş böyle yürüyor. Çünkü turizm rehberliği, turist rehberliği çok zor. Hele bir kadın için çok zor. Yani başka değinebileceğim E, ne var bilmiyorum. Hani genel hatlarıyla durum böyle. Ama şöyle düşünün arkadaşlar. Belli bir eğitim alacaksınız. Öyle ya da böyle rehber olacaksınız arkadaşlar. Ardından sürekli gezeceksiniz. Yiyip içeceksiniz. Para vermeyeceksiniz. Para alacaksınız. Böyle düşününce kulağa gerçekten çok hoş geliyor arkadaşlar. Video on altı <laughs> dakika olmuş. Bir şekilde kısaltmaya çalışacağım bunu. Neyse ya, benim genel hatlarıyla şu anda değinmek istediğim noktalar bunlar. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız aşağı açıklama kısmına Instagram hesabımı linkini bırakacağım. Hesabın linkini bırakacağım arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Özel sorularınızı bana oradan sorabilirsiniz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.